5 verdiğin olmuş muydu?
Oldu.
Evet. 5 verdiğin tabak Gülenay'ın tabağı olmuş muydu?
Evet, onu ben her şeyini beğendim.
Nasıl olmuştu ya? Nasıl aşçı bu ya?
Aldın mı Melike cevabını?
Ya bırak Allah aşkına Gülenay. Olmayan tabaklarınızı aldın mı cevabını deme lütfen.
Ya neyine o?
Lütfen elini vicdanına koy. Yeter, yettiniz artık ya.
Senin...
Yapılmayan tabaklarla burada 5 alıyorsunuz ya.
Sen de yettin, içi kurumuş kurumuş. Şekerin şerbetini çekmemiş.
Ya Allah aşkına bırakın, siz de zaten yapılmayan tabakları veren bir kadın, bir kaynana misali burada oturuyorsunuz.
Allah Allah. Bağırıp durma, kurumuş. Tıkır tıkır yenmiyor.
Ve yapılmamış tabakları. Bundan sonra sen de yapmıyorsunuz. Bakalım bulabilecekler mi?
Ya bırak Allah aşkına
Pazartesi gibi oldu.
Yapacaksınız, tamam mı Tuğba?
ya.
Bundan sonra tabak yapmıyorsunuz, çiğ.
Zaten alamıyorsunuz. Ya şimdi kendi gelinini savunuyorsun, anlıyorum. Ama burada bir grup mu kuruyorsunuz? Ne
Hayır,
Ya ne grubu
oldu?
grup falan yok.
ya?
Ne grubu?
4 tane nizam var.
Tuğba'nın tabağını savunmak sana mı düştü?
Savunacak.
Şahiste teyze.
Ben olan tabağı savunurum. Ve yeri geliyor 5 veriyorum.
Hangi tabak? Hangi tabak Allah aşkına?
Neden 5 veriyorum?
Olduğu için.
Olduğu için veriyorum. Anladın mı?
Tamam ama onun avukatlığı sana mı kaldı?
Ben çünkü adaletli bir kadınım. Sizin gibi adaletsiz değilim.
Adaleti burada sen dağıtamazsın.
Senin kaynanan gibi adaletli değilim ben. Adaletsiz değilim.
Adaleti burada sen dağıtamazsın.
Bir şey...
Yettiniz artık.
Bak ne dedi duydun mu? Ben bugün bütün kayınvalidelerden 5 aldım.
Sana ne oldu sana?
Bir tek oradan 4 aldım. Sen benim tabağıma kötü olarak yorum yapamazsın.
Yemin ederim içindeki
Tuğba.
Niye ben de 5-4 aldım?
canavar daha çıkmadı aslında.
Tuğbacığım, sana ne oldu? Sen 5 aldın, sana da mı yaranamadım?
Ya olan bana oldu.
Bunu mu destekliyorsun?
Onu ne destekleyeceğim?
Ne bağırıyorsun o zaman?
Tabağımı savunuyorum.
Ne zorluyorsunuz üstümüze be?
Tabağımı savunuyorum. Olan 2 gündür.
Tabağında ne var? 5 vermişim tabağına da.
Ben sana bir şey demiyorum ki.
Tamam, sen kendi tabağını savun.
Bas bas bağırıyor.
Şahiste teyze kendi tabağını savunsun. Niye ikili oynuyorsunuz ki?
Ben senin gelinine neden bir şey diyorum biliyor musun?
Burada ikili oynayan kimse yok.
İkili oynuyorsun diyor.
Burada kayınvaliden çok güzel oynuyor.
Ya ikili oynuyorsunuz.
Harika rol yapıyor.
Kızlar, kızlar. Şahisteciğim, yani zaman zaman senin de hataların oluyor.
Evet.
Hayır, burada her kayınvalidenin eşit hakkı var. Aynı yorumları yapmaya hakkı var. Beğendiği tabağa bir de verebilir.
Günlerdir bir veriyor bana güzel değil.
Burada bir adaletsiz durum varsa yönetmenimiz müdahale ediyor. Herkes rahat olabilir. Hiç sinirlerinizi böyle bozmaya da gerek yok. Birbirinizi üzmeye de gerek yok. Haydi bakalım. Çarşamba gününün sonuna geldik. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Tuğba.
Yes! Çak. Tebrik ederim.
Mesela yani artık mesela sürekli Tuğba kazanıyor ya, burada bir durup düşünün. Burada bir sıkıntı var sanki. Yapıyor ki diğer kayınvalidelerden de topluyor ki alıyor. Bugünün puan durumu şöyle. Tuğba 22 puan, Melike 14 puan, Gülenay 12 puan, Özlem 8 puan.